Herkese merhabalar. Bugün 15 Mart 2022 Ukrayna'da yaşanan gelişmelere dair yine bomba analizlerim ve tespitlerim var. Bomba gelişmeler ve analizler var. Rus generalin ölümü, Rusya'nın muhtemel hareket tarzı ve bununla ilişkili olarak Yılan Adası ile Boğaz'a ambargo, yürütülen projeler, Türkiye ile ilgisi, Kanal İstanbul Projesi, siber saldırılar ve bilgi harbi ve gündeme dair yine ayrıca konuşmaya değer bazı hususlarımız var. Hemen başlayalım. Ukrayna savaş sahasında bir Rus generali ölü olarak ele geçirildi. Bu generalin cesedinin fotoğrafı sosyal medyada çok yoğunlukla paylaşıldı. Ben burada özellikle yüzünü örterek paylaştım. Çünkü böyle bir fotoğrafın bulunmasını çok da tasvip etmiyorum açıkçası. Ancak burada önemli olan Rus generalin ölümüyle beraber gelen bir başka soru işareti var. Biz Rus mantığıyla İran mantığını hemen hemen aynı görüyoruz. İran'da da aynı mantıkla generallerini sahada direkt savaştırdıklarını, onları kayıplarını da çok önemli görmediklerini görüyoruz. Bunu nereden biliyoruz? Çünkü İran da aynı şekilde sahada birçok generalini kaybetti ve direkt olarak ön safhada çatışmaya gönderiyor. Sosyal medyada bu fotoğraf çıktığında birçok insan şu soruyu sordu. Generalin sahada ölecek seviyede sahanın içerisinde ne işi var? İşte bu tamamen devletlerin kendi askerlerine vermiş oldukları değer ve devletlerin kendi askerlerine biçmiş oldukları kılıfla alakalı. Diğer bir husus daha var. Rusya'nın ve İran'ın yoğunluklu olarak bazı dönemlerde generallerinin öldüklerini görüyoruz. Kimi zaman bunlar savaş dönemiyken kimi zaman da yönetim değişim zamanlarına denk geliyoruz. Bununla alakalı bir analize denk geldim bu konu üzerine. Analiz çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Bu analizin hemen alt tarafında görmüş olduğunuz iki tane daire var. Bu dairelerden bir tanesi 2000'li yılların başında çok fazla general ölümünden görüyoruz. Ölümünü görüyoruz. Bu dönem Putin'in yönetim değişikliği yapmış olduğu dönem. Altını çiziyorum. Putin yönetime geçtiği ve Putin'in yönetim değişikliği yaptığı dönemden bahsediyoruz. Daha sonrasında ise Ukrayna Savaşı döneminde bu ağırlıklı olarak generallerin vefatlarının arttığını görüyoruz. Bu süreç içerisinde, yani 2000 yılından Rusya'nın Ukrayna'ya yapmış olduğu işgal harekatına kadar geçen dönem içerisinde bu raporun detaylı incelemesini yapılmış ve detaylı incelemesinde şunları gördüm. Çok yoğunluklu olarak generallerin kendilerini öldürdüklerine, intihar ettiklerine tanıklık ettik. Bu soru işareti bıraktı benim kafamda. Özellikle Rusya gibi yönetimi olan ülkelerde bunun çok da farklı yerlere çekilebileceğini size takdir edersiniz. Diğer dikkatinizi çekmek istediğim hususlardan bir tanesi daha var ki Ukrayna'nın savaş esnasında uygulamış olduğu hedef seçim stratejisi.
Şimdi hedefler seçilirlerken askeri hedefler iki husus vardır. Birincisi, askeri hedefin başında politik olarak bir direktif verilir. Ve bu politik direktifin içerisinde sizin asker olarak, askeri şahıs olarak almanız gereken bazı amaçlar vardır, hedefler vardır. Siz askeri olarak etki altına almanız gereken amaçları, hedefleri bu politik direktifin içerisinden bulur. Daha sonra onlara uygun olarak kendi hedeflerinizi ve operasyonlarınızı belirlersiniz. Dolayısıyla belirlenmiş olan, Ukrayna tarafında belirlenmiş olan bir harekatın politik seviyedeki direktifinin bir kısmından bahsedebiliriz. Sadece bu sonuca bakarak Ukrayna işgalinin başladığı dönemlerden itibaren artan Rus generali vefatına baktığımızda o zaman direktifin içerisinde bu ordunun, yani Rus ordusunun bel kemiklerinin kırılması gerektiğini, yönetim mekanizmasının dağıtılması gerektiğini ve bu yönetim mekanizması içerisinde yer alan generallerin ise kritik hedefler olduğunu, öncelikli hedefler olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu istatistik bize bu sonuca götürmektedir. Rusya'nın sahada yürütmüş olduğu harekattan söz açılmışken gelin beraber Rusya'nın şu anda halihazırda devam ettirmekte olduğu harekata bir göz atalım. Çünkü burada bize çok fazla ipucu var. Rusya'nın bir sonrakinde ne yapabileceği, halihazırda ne yaptığı, hangi manevraları hedeflemiş olabileceği ve hangi projeler içerisinde bu hareketlerini yaptığı, daha doğrusu bu harekatın öncesinde yatan sebeplere kadar bizi götürecek bir süreçten bahsediyoruz. Eğer sol tarafta Defense Intelligence, İngiliz İstihbarat Teşkilatı tarafından yayınlanmış olan harbin halihazırdaki durumunu incelediğinizde bir ilave yapmak istiyorum buraya. Odessa'da şu anda çıkarma harekatı devam ediyor. Sol taraftaki resimde bunu göreceksiniz. Odessa'ya Rusya'nın bir çıkarma harekatı için yaklaştığını görüyoruz. Bu resme ilave olarak. Bu resmin ilk başta yukarı kısmından başlayalım. Yani Rusya sınırından başlayalım. Rusya sınırına baktığımızda sınır hattı boyunca kritik noktalarda, yani ulaşım alanlarının olduğu noktalarda sağ üst taraftaki demir yolları haritası da bunu göstermekte. Özellikle Rusya'nın hedeflemiş olduğu demir yollarındaki kırmızılar onların şu anda kullanılamayan bölgeleri oluyor. Ve özellikle Rusya'nın da bu bölgelerden yanaşarak sol taraftaki resme bakarsanız eğer gene kırmızı hatlar boyunca, yani ulaşım yolları, ana yolları boyunca Rus ordusunun öncelikli olarak derinlemesine ilerlemeye çalıştığını görüyoruz. Aynı zamanda Belarus, yani Beyaz Rusya bölümünden aşağı doğru Kiev'e doğru inen bir baskı olduğunu da şahitlik ediyoruz. Diğer taraftan önemli olan bir husus daha var. Aynı baskıyı Kırım bölgesinden yukarıya doğru yapıldığını görüyoruz. Benzer şekilde Donbas bölgesinde de aynı şekilde Ukrayna içerisine doğru bir baskı olduğunu görüyoruz. Farkındaysanız Rusya'ya yakın olan bölgedeki bir yoğunluktan bahsediyoruz ama bunun önemi Rusya'ya yakın olmasından daha öte bu bölgede daha önceden Rusya'nın çalışmış olduğu, daha da doğrusu Osmanlı Devleti zamanında padişahlar tarafından Rusya'nın güneye inmesini, Rusya'nın Karadeniz'e inmesini engellemek maksadıyla geliştirilen Don-Volga projesinin Rus versiyonuna yönelik olarak bir atılım olduğunu görüyoruz. Don-Volga projesi nedir? Buyurun bakalım. Don-Volga projesine geçebilmek için öncelikle şu andaki mevcut deniz trafiğini incelememiz lazım. Karadeniz'deki mevcut deniz trafiğine baktığımızda deniz trafiğinin içerisinde iç bölgelere doğru giren bir girinti görüyoruz. Burada deniz bitiyor ama devamında bir şey devam ediyor farkındaysanız. Yani deniz trafiği ardından kendisini nehir taşımacılığına bırakıyor. Yani deniz boyunca gelen gemilerin devamında ise Rusya içlerine kadar sağ üst köşede görmüş olduğunuz resimde nehirler boyunca nehir taşımacılığı yaptığına şahitlik ediyoruz. Burada Don-Volga nehirleri gerçekten çok büyük önem taşımaktadır. Bölgenin ticari olarak da kullanılması adına bunlar ayrı bir önem taşımaktadır. Ama Don-Volga projesi sadece bu bölgeyle kısıtlı kalmıyor. Don-Volga projesini biraz daha detaylı olarak incelersek normalde Don ve Volga nehirlerinin arasında inşa edilmiş olan Don-Volga kanalı, yani suni bir kanal ile bu her iki hat birleştirerek daha sonra bu hattın üzerinden Hazar Denizi'ne, sol resminde görmüş olduğunuz Hazar Denizi'ne inişten bahsediyoruz. Hazar Denizi'ne iniş Ermenistan'a, Türkmenistan'a, Kazakistan'a ve özellikle de İran'a, Rusya üzerinden bu hat üzerinden Karadeniz'e açılma şansı tanıyor. Yani Süveyş kanalına alternatif olarak İran bütün ürünlerini ve bölgedeki diğer ülkeler ürünlerini bu bölge üzerinden Don-Volga kanalına sokarak daha sonra Karadeniz'e indirerek bu bölge burası üzerinden güneye, yani Avrupa'ya bunun pazarlamasını, bunun transferini yapabilecekler. İşte bu kadar kritik olan bir bölgeye hangi ülkelerle örtülüyor diye baktığımızda Rusya ve Ukrayna taraflarında kalıyor. Kırım'ın ilhakının sebeplerinden bir tanesi de bu proje olmakla beraber sadece Kırım'ın ilhakıyla yetinmeyen Rusya, Donbas bölgesinin de aynı zamanda güvenliğini sağlamak istemiş ve Ukrayna Harekatı'nın en başında Donbas'ta çıkan ayaklanmadan ve özgürlük hareketinden de bu anlamda bahsedebiliriz. Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesinin, Ukrayna'ya işgalinin en büyük sebeplerinden bir tanesi budur. Tekrar bir önceki resme geri dönecek olursak, iki önceki resme geri dönecek olursak, burada görmüş olduğunuz bölgede Ukrayna'nın Kiev doğusunda kalan bölgesinin öncelikli hedef olarak Rusya tarafından seçildiğini iddia ediyorum. Çünkü burada amaç Ukrayna'nın tamamını ele geçirmek değil birinci safhada. Elbette ki ilk girişlerinde şöyle bir hedefleri vardı. Siyasi olarak baskı altına tutacaklar. Ukrayna'nın çok dayanamayacağını düşünüyorlardı. Halkın onları kucaklayacağını düşünüyorlardı. Tıpkı Kırım'da olduğu gibi. Ve hatta Rus Devlet Başkanı Putin'in yapmış olduğu, askeriye yapmış olduğu bir açıklama var. Gelin siz devralın yönetimi, sizinle beraber daha iyi çalışırız dedi. Yani yönetimi devirmeye çalışıyordu. Ancak bu oyun, bu harekat tasarısı tutmadı. Alternatif olarak yapılabilecek şey birincisi, yani hükümeti tamamen devirmek yerine önemli olan, kendileri için önemli olan projenin içerisinde yer alacak olan bölgenin güvenliğini sağlamak alternatif bir hedef olarak koyulduğunu düşünüyorum. Çünkü şu andaki yapılan harekata baktığınızda yukarıdan Kiev bölgesinden yapılan harekatla Kiev'in bölünebileceğini, alt taraftan Kırım bölgesinden yapılan harekatın ise size göre ekranda bize göre sol tarafa doğru genişlemesindense bunun sağ tarafa doğru genişlediğini ve o bölgenin ilk başta Rusya, Kırım, Belarus üçgeni arasında kalan Don-Volga bölge, Donbas bölgesinde içerine alacak bölgenin ilk başta ilhak edilmeye çalışacağını değerlendiriyorum. Bunun Don-Volga projesinin bir parçası olduğunu düşünüyorum. Peki Don-Volga projesi sadece Karadeniz'e mi iniyor? Peki Karadeniz'den sonra nereye gidiyor? İşte karşımıza burada sol sağ tarafta görmüş olduğunuz resim çıkıyor. Don-Volga projesiyle beraber İran, Kazakistan, Ermenistan, Türkmenistan bölgesinden çıkan ve Rusya'dan çıkan bütün ürünlerin Karadeniz'e, oradan da Boğazlar üzerinden Ege Denizi ve Akdeniz'e indiğini, yani sıcak denizlere, güneye indiğini görüyoruz. Bu Süveyş'e alternatif bir yol olarak planlanıyor, deniz yolu olarak planlanıyor. Burada çok büyük bir ticaret ağı var. Ayrıyeten Don ve Volga nehirleriyle de Rusya'nın içerisine doğru da uzanan tam aksine bir hattan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu proje bu bölge için ve bölge ülkeleri için, Rusya için çok çok önemli. Bu projenin bize bakan tarafı da neresi? Boğazlar. Peki Boğaz'da hangi rejim söz konusu? Montreux. Montreux rejimi söz konusuyken bundan kar sağlanması veya bunun yaptırımlarının düzgün olabilmesi veya bununla alakalı bazı sıkıntılar yaşanması muhtemel olduğu için Kanal İstanbul projesi oluşturulmuştur. Kanal İstanbul projesi, tekrar söylüyorum, Don Volga projesinin bir devamı niteliğinde geliştirilen bir projedir. Bazı yaptırımlardan dolayı sıkıntıya girmeme adına, ki bu İran için geçerli, Kanal İstanbul projesiyle geliştirilecek olan kanaldan rahatlıkla transferlerin yapılmasını sağlamak mümkün olacaktır.
Bu olaya sadece Kanal İstanbul projesine sadece çılgın proje olarak bakmaktansa Don Volga projesiyle beraber okuduğunuzda o zaman şunu da söyleyebiliriz. Kanal İstanbul projesi Ukrayna'nın işgaliyle direkt ilişkilidir. Rusya'nın muhtemel hareket tarzlarına baktığımız zaman denizcilik açısından ve deniz ticareti açısından da Odessa'nın çok büyük bir liman olduğunu unutmamamız lazım. Dolayısıyla bu projenin içerisinde ve yanında aynı zamanda Ukrayna'nın öncelikli olarak deniz sahasında da etkisiz hale getirilmesi gerektiğini düşünen Rusya, bir önceki gün yayınlamış olduğumuz Yılan Adası'na bir gemi konuşlandırmış ve bu gemi üzerinden de bölgedeki deniz trafiğini Odessa'ya yönelik olarak Ukrayna'nın deniz trafiğini ambargo altına almıştır. 34 kilometre, Odessa'ya 34 kilometre mesafede bulunan bu ada bölge için çok stratejik bir konumdadır. Neden? Çünkü bölgenin trafiğine baktığımızda, deniz trafiğine baktığımızda Boğazlar Odessa arasındaki deniz trafiğinin tam ortasında yer alan o mor noktayı göreceksiniz. Benim koyduğum nokta. Adanın bulunduğu ve etki altına aldığı bölge orasıdır. O mor noktanın üzerinde, bu mor noktanın etrafında bulunan silahlı kuvvetleri, gemileri ile, harp gemileri ile Ukrayna'ya yönelik olarak bölgedeki deniz ticaretini tamamen kesmektedir. Normal şartlar altında bu yapılan hareket bile bir savaş sebebidir. Uluslararası hukukun çiğnendiği bir noktadır. Uluslararası hukuk gereğince deniz ticareti bu tür bir ambargo ile kesinlikle kesilemez. Bunun çeşitli yöntemleri, yolları ve gereklilikleri, şartları vardır. Ama bu şartların hiçbirisini şu andaki durum sağlamamaktadır. Montreux ile direkt bir ilgisi yoktur bu durumun. O yüzden Montreux'u ihlal ettiğini söylemek mümkün değildir. Çünkü Montreux sadece boğazlar geçiş rejimidir. Ama Montreux haricindeki deniz hukuku, uluslararası deniz hukuku içerisinde yer alan maddeler direkt olarak yapılmış Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yapmış olduğu bu mor nokta etrafındaki deniz ambargosu, deniz ticaret ambargosu tamamen yasa dışıdır. Uluslararası hukukta bunun karşılığı yoktur. Ambargoyu sağlayan Yılan Adası'na baktığımızda farklı hususlar tespit etmiştik dünkü videomuzda. Burada bir mobil hava savunma sisteminin olduğunu söylemişti. Bunu biraz daha derinlemesine işledim, inceledim. Biraz daha fotoğraflar elde etmeye çalıştım. O bölgedeki acaba bu tespite yönelik olarak beni kuvvetlendirebilecek, elimi kuvvetlendirebilecek bir şey var mı diye düşündüm. Yılan Adası'nın hemen üstündeki o gemiyi de tekrar göstermek isterim size. Maksar yazısının hemen yanındaki gemi, o bahsetmiş olduğumuz hazır değilken, daha tersanede deniz görev kabulleri yapılmamışken alelacele bölgeye indirilen gemiden bahsediyoruz. Fırkateynden bahsediyoruz. Seri sınıfının dördüncü gemisi olup diğer üç tane gemi North Kuzey Atlantik Denizi'nde halihazırda görev yapmaktadır. Bu dördüncü gemi ise tersaneden alelacele indirilip bölgede daha deniz kabulleri yapılmadan belki de üzerinde yeterli miktarda, çalışır miktarda silahı bulunmazken sadece harp gemisi bölgede bulundurmak için, ambargo yapmak için yeterli olacağını düşünüyoruz. Çünkü üzerine koymuş olduğu makineli, deniz makineli tüfekleri bile ambargo deniz ticaret gemilerine karşı bir tehdit oluşturacağı için ambargo anlamında yeterli olacaktır. Sırf ambargo yapabilmek için bu bölgede bulundurulmuş olabileceğini değerlendiriyorum. İkincisi ise halihazırda Odessa'ya yönelik olarak bir yaklaşma harekatı var ve bu yaklaşma harekatı içerisinde de Yılan Adası çok kritik bir noktada. 34 kilometre mesafede olan bu Yılan Adası bu çıkarma harekatının kilit noktalarından bir tanesi olarak değerlendirilebilir. Adayı biraz daha incelediğimizde adanın Google fotoğraflarında o bölge içerisinde herhangi bir daha önceki fotoğraflarında herhangi bir tespit olmadığını gördüm. Ancak Google fotoğraflarıyla tekrar bir daha en son çekilmiş olan Maxar'ın fotoğraflarını tekrar karşılaştırdığımda aynı bölgedeki değişikliği sizler de gözlerinizle şahitlik edeceksiniz. O karenin içerisinde yer alan bazı yerlerde siyah siyah uzun olarak bulunan şeylerin net olarak tespit edemesem de bir hava savunma sistemine ait olabileceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu sahada, diplomaside ve siyasette halihazırda harbin etkileri çok yoğun miktarda devam ederken harbin farklı boyutlarıyla şekil değiştirdiğini ve farklı şekillerde karşımıza çıktığını gördüğümüz bu şartlar altında, bu ortamda bir de karşımıza siber saldırılar ve bilgi harbi çıkıyor. Siber saldırılar ve bilgi harbinin en güzel örneklerinden bir tanesini Anonymous tam tersine koruyucu anlamda Rus halkının Rusya'nın yapmış olduğu işgalden haberdar edebilmek için 7 milyon savaş karşıtı metini Rus halkının direkt telefonlarına gönderdiğine şahitlik ettik. Bu çok korkunç bir rakam. 7 milyon direkt mesajdan bahsediyoruz. Bu da şu anda harbin almış olduğu farklı bir duruma çok güzel bir kanıttır. Bunu ayrıca siber saldırılar ve bilgi harbini ayrıca gündem maddesi yapıp video yapmak üzere burada kapatıp daha sonra devam edebiliriz. Ancak bir noktayı daha belirtmek istiyorum burada. Rusya halihazırda halkının yapmış olduğu işgalden haberdar olmaması için elinde bulundurmuş olduğu medyayı çok güzel kullanmakta. Yani bu medya üzerinden dezenformasyon yapmakta ve halkının doğru bilgiye ulaşmasını engellemektedir. Yapılan anketler, halihazırda o bölgede yapılan röportajlar ve sahada kendi arkadaşlarımızdan, Rus tanıdıkları olan arkadaşlarımız almış olduğumuz telefon konuşmalarında öğrendiğimiz kadarıyla bölgedeki Rus halkı burada yapılan harekattan ya haberdar değil ya da farklı şekilde kendilerine yansıtıldığı için Rusya'yı haklı görüyorlar.
Bu durum içerisinde yapılabilecek en güzel şey herkesin cebinde, yanında, masasında bulunan cep telefonlarına bir mesaj atmaktı ve Anonymous bunu yaptı. Şu ana kadar harbin her zamanki gibi sert kısmından, yani insan canına mal olan kısmından bahsettik ve bunun sonucunda etkilenen gene ne yazık ki her zaman olduğu gibi siviller oluyor. Ancak Rusya'nın da artan şekilde sivillere yönelik olarak saldırılarını görüyoruz. Bunların örnekleri birer birer YouTube kanallarında veya sosyal medyada videolar ile karşımıza çıkıyor. Videolara baktığınız zaman şehirlerin, sivillerin nasıl etki altına alındığını, yerleşim yerlerinin nasıl bombardımana tabi tutulduğunu çok rahatlıkla hepimiz görebiliyoruz. Bu savaşın çok kötü bir yüzü. Yani çaresizlik içerisinde olan bir ordu artık bu çaresizlikle beraber daha fazla hırçınlaşıyor ve bu hırçınlığın sonucunda ise sivil yerleşim yerlerini çok rahatlıkla vurup imha eden noktaya geliyor. Yine bir başka videoda da aynı şekilde bu tür bir duruma ve daha da belki de daha da korkunç bir imha, topyekün şehrin yok edilmesi, sivil yerleşim yerlerinin harap hale getirildiğini görüyoruz. Bir noktada durmak lazım. Savaşın sadece, eğer siz haklı olsanız dahi, savaşın sadece askerler arasında yapılması gerektiğini, sivillerin bu işten zarar görmemesi gerektiğini hepimiz bilmeliyiz. Özellikle savaşa kendisini atmış olan taraflar buna çok çok önem vermeli. Çünkü insan canı bizim elde edeceğimiz herhangi bir şeyden çok çok daha değerli. Bu değeri görenler her zaman olduğu gibi yine sanatçılar ve gazeteciler oluyor. Ve Michel Weiss de kendi baş editörlük yapmış olduğu dergisinde yine çok güzel bir pankarta imza atıyor ve artık klişe hale gelmiş olan Russian Warship Go Fuck Yourself sloganıyla bütünleşen bir pankart geliştiriyorlar. Ve bu pankartlar gittikçe yayılmaya başlandı. Dünyanın dört bir tarafında yayınlanan dergilerde bu tarz pankartlar ile Ukrayna'ya destek verildiğini, halkın üzerinde bir farkındalık, savaşa yönelik, Ukrayna'da yapılan işgale yönelik olarak bir farkındalık oluşturmaya çalışıldığını görüyoruz. Gittikçe hızlı bir şekilde yayılan bir bilgi ağından bahsediyoruz. Daily Beast'te yayınlanan bunun benzeri pankartlar tek resimde aslında savaşın ne boyutlarda ve nasıl olduğunu herkese özetliyor. Beni dinlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bugün çeşitli iddialarda bulunduk. Karadeniz'deki durumu anlattık ve Don Volga projesinden bahsettik. Don Volga projesiyle Ukrayna'daki işgalin arasındaki ilişkiyi kurduk. Mevcut harekat tarzından bahsettik. Yapılan çıkarma harekatından bahsettik. Yılan Adası'nın Stratejik konumundan bahsettik. Karadeniz'deki ambargodan bahsettik. Boğazlar ile olan ilişkiden bahsettik. Kanal İstanbul projesinin hangi projeyle beraber değerlendirildiğinden ve amacının ne olduğundan bahsettik. Siber saldırılardan bahsettik. Bilgi harbinin ve siber harbin ne kadar önemli olduğunu, harbin yüzünün nasıl değiştiğinden bahsettik. Ve ayrıca ne yazık ki artan sivil kayıplarından bahsettik. Her zaman olduğu gibi sloganlaşan ifademle tekrar söylüyorum. Bu analizlerimiz hepsi yanlış çıksın ve yarın en kısa zamanda bu savaş bitsin diye ümit ediyorum. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.